Wolf Walking her türlü engeli aşar.
Evet, şu an balta girmemiş ormanlara girdik. Hakikaten balta girmemiş buraya. Yola çıkmamıza şurada 4-5 metre kaldı ama bir türlü çıkamıyoruz. Böyle bir şey yok abi. Oğuz Hoca önde. Arkada benim. En arkada Sabriye var. Şu an grup olarak dağlardayız. Şöyle. Burası Ömerli'ye bağlı bir yer. Ama nereye geldiğimiz belli değil şu an. Herkes yürüyor, bakalım ne olacak. Sabriye, şurada diken var bak. Dur, bir fotoğrafını çekeyim. Dursa da morlu. Hah. Harika.
Dikenlerde bile yüzümüz güler bizim.
Ağlamak yok, gülmek var yarınlara.
Ağlamak yok.
Gülmek var.
Pişmanlık.
Bak. Burada diken var. Gelebiliyor musunuz?
Ben tak.